Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çantada ne var çıkıyoruz. Evet, Fortnite videosu olmadı bu arada arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Olur yarın ya da öbür gün, bilmiyorum. Olur, bu video attığımda belki olur, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi çantada ne var? Çantada ne var? Çantada ne var? Dur, çantada ne var? Evet, videonun resmini de çektim. İlk olarak şuradan başlıyorum. Şöyle açtım. Ondan önce şunları göstereyim. Şöyle bir şeyler yaptım, koydum arabaları. Şurada da aynıları var, bakın gördüğünüz gibi. Aynı şeyde dizdim. Şimdi önüme gelen bir şey seçeceğim. Atari. Bir su. Bunu böyle bir yere gidersem diye almıştım çantaya. Böyle bir dakika, bunun bataryası fazla çalışmıyor. Evet, bunun bataryası çalışmıyor. Onu şu köşeye koyalım. Şarj makinesi geldi elime. Şöyle. Apple şarj makinesi. Böyle. Bir dakika. Telefon çıktı. Şu an kameradaki telefon benim telefonum. Bu kardeşimin telefonu ama kullanmıyor fazla. iPhone 5 S mi 5 mi bilmiyorum ki. 5 5 aynen 5. Kılıfı da var, şu an yok. Kullanmıyorum şu an. Elime bu geldi. Bu neden var? Çünkü spora gidersem ayakkabımı giymek için var. Şöyle koyalım köşeye. Bence şarj makinelerini buraya koyalım. Elektronikleri şöyle şuraya koyalım. Saçma şeyleri de şuraya koyalım. Şöyle koyalım. Saçma değil de böyle eşyaları oraya koyalım.
Mendil. Önemli bu. Önemli olduğu için ortaya koyuyoruz. Orta. Ortada. Ama kameraya göre orta değil. Kameraya göre orta burası. Ama normalde burası. Kameraya göre burası orta. Şöyle. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açtım. Açıklamaya koyarsam koyarım. İnşallah koyarım ya da şu i butonuna koyarım. İ butonu şu tarafta. Şu tarafta mı ne? Şu tarafta mı? Pardon, şu tarafta mı? Şu tarafta mı bilmiyorum. Şimdi şarj makinesi elime geldi. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi Mi şarj makinesi Mi. Bu telefonumda Mi. Samsung Galaxy Mi. Galaxy değil de Mi işte. Şöyle. Burada hiçbir şey daha kalmadı. Bu kaldı. AirPods. Ama çakma herhalde. Şöyle göstereyim. Koydum. Bakın arkadaşlar. Xiaomi'nin kulaklığına benziyor. Artık içinde kulaklık vermiyorlar. Burada bedava kulaklık veriyorlar ondan. Ayrıca bunu almıştım önceden. Önceden ayrıca bunu almıştım. Böyle kulaklıklarda önemlileri şuraya koyalım. Kameranın arka taraflarına koyalım. Kulaklıkları da ortaya koyalım bence. Arkadaşlar. Ön bitti. Şöyle. Şimdi şuraya geçiyorum. Bakalım ne var? Şöyle önüme gelen bir şey. Bu. F-117. Şöyle bir uçak. Ortaya koyuyorum. Oyuncak yerine koyuyorum. Şöyle. Dezenfection. Ben dezenfection şimdi bir dakika olmuyor.
Neden olmuyor? Bir dakika. Evet gel. Evet, devam ediyoruz. Az önce şey oldu. Depoda oldu herhalde. Bilmiyorum. Bu olmuyor. Neyse, bunu önemli yere koyalım. Şöyle önemli yer. Şöyle. Son bir şey kaldı. Evet, böyle bir kulaklık. Telefonun içinde bir şey var. Ama neyse. Evet, böyle bir kulaklık arkadaşlar. Neyse, böyle bir kulaklık. Bluetooth'lu. Şöyle koyalım. Arkadaşlar, çantam içinde bu kadar şey var. Pardon, affedersiniz. Başka bir şey bulamadım. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar kalsın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.